Mobile Soccer League'in 3. bölümüyle herkese merhaba. Bir önceki videoda belirttiğim gibi şampiyonluk yaşamıştık Galatasaray Türkiye Ligi'nde. Bir sonraki videoda dedim ki yeni bir formatla geleceğim. Şampiyonlar Ligi 2017 Beşiktaş'la Şampiyonlar Ligi oynayacağım demiştim. Beşiktaş'la Şampiyonlar Ligi'nde oynadım. Finale geldim. Final maçını sizinle paylaşmak istiyorum. Bu videoda final maçını birlikte oynuyor olacağız. Şimdi hemen ben size kısaca geçmişi göstereceğim. Güzelce arkadan Şampiyonlar Ligi müziği var. Ama o havaya girmeyelim şimdilik. Grupları gösterelim öncelikle. Gruplarda Beşiktaş 6 maçta 18 gol attı. Hiç gol yemedi. 18 puanla grup lideri olarak çıktık. İlk maç Leverkusen'i 4-0 yendik. Basel'i 2-0 yendik. Benfica'yı 3-0 yendik dışarıda. Oradan Almanya'ya geçtik. Leverkusen'i 5-0 yendik bu sefer. Geldik Basel'e, İsviçre'de 1-0 yendik. Ve İstanbul'da kapanışı Benfica'yı ilk maçta olduğu gibi yine 3-0'la geçmeyi başardık. Turlara geldiğimizde ikinci tur Round of 16. İlk maç Monaco'yu İstanbul'da 3-0 yendik. İkinci maçta 3-1 yendik Fransa'da. İlk golümüzü Beşiktaş'la ilk golümüzü burada yedik. Monaco'da yedik. Çeyrek finale çıktık. Çeyrek finalde Napoli'ye 1-0 yendik İstanbul'da. İtalya'da 3-0 yendik. Oradan devam ettik. Yarı final. Kolay geçti. Hem bizim için hem rakibimiz için aynı skorlarla geçti hemen hemen. Ama Juventus ilk maçta Real Madrid'i 3-0 yendi. Ben Beşiktaş'la Dortmund'u 3-0 yendim. İkinci maçlarda ise Juventus 2-1 kaybetmesine rağmen adını finale yazdırdı. Beşiktaş ise Dortmund'u 2-1 ile geçti. Ve final maçı. Beşiktaş Juventus. Bu arada bir önceki videoda bahsetmiştim sanırım. Galatasaray'ın logosu hatalı olduğu gibi Juventus'un logosu artık hatalı. Biliyorsunuz Juventus da logosunu değiştirdi. Biraz daha modernleştirdi. Daha farklı bir görünüm oldu. Şimdi isterseniz final maçını oynayalım. Biraz hazırım, hazır gibiyim. Dilerim Türkiye Ligi'nden sonra, Lig Kupası'ndan sonra, şampiyonluğundan sonra Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu da teknik direktör olarak kariyerime yazdırabilirim. Şimdi bakalım. Bu oyunu gerçekten seviyorum. Yani gerçekten keyif alıyorum. Bundan sonrasında da muhtemelen İspanya Ligi ile oynayabilirim. Bakalım Dortmund'da bu arada Emre Mor da vardı. Çok aktif oynayamadı tabii Beşiktaş karşısında. Bakalım şimdi. Hemen maça gidiyoruz.
Beyaz formamız önümüzde Vodafone reklamı. Juventus'ta mavi formayla çıkıyor. Mücadeleye Beşiktaş'la başladık. Daha öncesinde hep iki maçtı. Biraz format bende bir alışkanlık oluştu iki maça karşı. Hani ilk maçta hata yapsan da ikinci maçta telafi var gibi bir durum var. Quaresma direkten döndü. Quaresma direkten döndü. Maçı hızlı başladı Beşiktaş. Şimdi Gökhan. Gökhan İnler arabası düşüncesi savunma bırakmadı. Tolgay. Tolgay'ın ortası. Quaresma kafa direkten döndü. İkinci direk. İkinci direk. Oğuzhan offside. Tolgay offside'da. 16 dakika geçti. 16 dakikada iki offside'ımız var. Özür diliyorum. İki direğimiz var. Heyecandan bir anda ben de karıştırdım. Tolgay şimdi. Tolgay gidiyor. Sol kanattan Tolgay gidiyor. Tolgay ortasını açtı. Çok uzağa. Quaresma. Üçüncü şutu kaleci Neto. Marcelo. Çok güzel. Savunmamız geçit vermiyor. Tolgay'ın pası. Oğuzhan. Oğuzhan vurdu. Harika bir gol. Oğuzhan Özyakup. Finalde 1-0 öndeyiz. 31. dakika. Oğuzhan Özyakup. Beşiktaş'ı 1-0 öne geçiriyor finalde. Juventus henüz kalemize gelemedi. Kalecimizi göremedi. Kalecimiz Fabri'ye çok başarılı bir grup mücadeleleri atlattı. Ve evet, top Fabri'de. Fabri. Sempatik kaleci ama bir Muslera değil. Rodolfo, o da çok etkiliydi grup maçları boyunca. Şimdi Gökhan Gönül. Gökhan. Ve ilk yarı bitti. Şimdi reklamlara gidiyoruz. Reklamlarda sesi kapatıyoruz. Reklamlarda kısa bir süre içerisinde hemen geçiyoruz. Ve ikinci yarıyla tekrar birlikteyiz. Toplu oynama oranına hemen bakalım. %74'e %26. Gerçekten ezici bir üstünlüğümüz var. İki şutumuz direkten döndü Quaresma'yla. Şimdi Pjanic ve Quaresma. O Quaresma aldı topu. O Quaresma gidiyor. Sağlı sollu gidiyor. Sandro'yu taktı peşine gidiyor. Biraz düştü. Biraz düştü temposu. Şimdi Oğuzhan. Ah Abubakar. Ah Abubakar. Ah Abubakar. Turnuvanın başından bu yana o kadar çok takım arkadaşının şutunu kestik ki Abubakar'la. Bu arada Gökhan İnler faul yaptı. Şimdi faul için Sandro kullandı. İyi bir pres var. Ve topu kazandık. Oğuzhan gidiyor. Oğuzhan gidiyor. Arabası mükemmel. Abubakar vurdu. Yine savunma.
Adriano. 67. dakika Adriano Tolga'ya bıraktı. Tolgay. Ortası. Quaresma vurdu. Savunma kapandı. Seken top. Gökhan İnler vurdu. Yine savunma. Yine savunma. Dybala. Pjanic. O topu kesmemiz lazım. Rodolfo. Abubakar. Abubakar ama yeter artık. Hayır Rodolfo. Yapma. Yapma Fabri'ye. Fabri bravo. 84. dakika. Şimdi olmaz. Şu an olmaz. Evet. Savunma uzaklaştırmayı Abubakar. Ne sektirdi Abubakar? Fabri ne yapıyorsun? Fabri çok rahat alacağın topu. Corner attın. Abubakar. Ah Abubakar. Hayır. Oğuzhan topu kazandı. Oğuzhan topu kazandı. Oğuzhan ilerliyor. Final geliyor. Final düdüğü. Beşiktaş 1. Beşiktaş şampiyon oluyor. Şampiyon oluyor bu formatta. Beşiktaş 1-0 kazanıyor. Oğuzhan Özyakup'la gol attı. Ardından da çok kritik bir müdahaleyle maçın son anlarında kalesindeki tehlikeyi uzaklaştırdı. Topla oynama oranı biraz düştü ikinci yarıda. Biraz Juventus gelmeye başladı. Ama zaman yetmedi. Gol atan kazandı. Oğuzhan'la Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu Beşiktaş aldı. Aman Allah'ım 3 yıldız gözüküyor. Burada da bir logo hatası var. Neyse. Umarım güncelleme gelir. Oyun biraz daha tatlı bir hale gelecektir. Oyunu eğer beğendiyseniz, oynamak isterseniz indirme linkleri aşağıda olacak. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, abone değilseniz abone olmayı sakın unutmayın. Bekliyorum. Herkese seviyorum. Hoşça kalın.